Bismillahirrahmanirrahim. Ve çok muhterem kardeşlerim ve sevgili gönül dostları, bugün müminlerin bayramı olan Cuma-i Şerif bütün İslam alemine hayırlara vesile kılsın diyorum. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum efendim, saygı ve sevgilerimle. Bizlere bugün yine güzel hediyeler gönderen değerli abim Recep Hoşafci hocamıza ve yine değerli ablamız Ayşe Demir Hoca Hanım'a ve dua grubuna göndermiş oldukları bu çok değerli kıymetli hediyeleri olan 10 Hatmi Şerif, 529 Yasin-i Şerif, 320 Fetih Suresi, 46 Kureyş Suresi, 4 Kevser Suresi, sayısız esmalar, sayısız tevhidler, sayısız şafiler, sayısız tesbihatlar ve sayısız Sure-i Celileleri bu güzel kardeşlerimiz her ne niyetle okuttularsa okuttularsa Allah'ım ancak sana malum. Sen bu güzel kardeşlerimizin gönlünden geçen bütün güzellikleri, bütün dilekleri ver Allah'ım. Sevdanın adı Allah, kainatın hükümdarı Allah, merhametin adı Allah, hakimlerin hakimi Allah, canlıların cansızların sahibi Allah, güzelliğin adı Allah, rahmetin adı Allah, cömertliğin adı Allah, kudretin adı Allah, ilmin adı Allah, yoktan var eden Allah. Rabbim her şeyimizi kalbimize göre ver Allah'ım. Sen güzellikleri ve senin aşkını, senin sevgini sevgiyle doldur. İnşallah ey bizi ezanla huzuruna çağıran, namazla bizi kabul eden, secdeyle kendisine yaklaştıran Allah'ım, kendinden başkasına bizleri muhtaç etme. Yoluna selamet, borçluya eda, hastalara şifa, daralmış kullarına sen genişlik ver Allah'ım. Allah'ım bizi ve evlatlarımızı Kur'an-ı Kerim ile yaşat. Cennetine bizleri yakın, cehennemden bizleri uzak eyle. Allah'ım her aşkla cennetin yolunu taşıyan, cennet için çalışan kullarından eyle. İmtihandan kaçan ahireti kaybeder. Ya Rabbi imtihanları hakkıyla kazanmayı nasip eyle. Allah'ım kim işlerini günah için, işlemiş olduğu günahları tövbe için kapına bekliyorsa, kim hastalığı için veya hastası için şifaya muhtaç ise, kim kolu kanadı kırık öylece sevinçlerine Burak arıyorlarsa, kim hane halkının rızkı için kara teller akıtıyorsa, kim bilmediğimiz birinin el altında sessizce zulüm çekip ağlıyorsa, kim gözleri uzağa dikip nemli nemli iç çekiyorsa, kim hangi derdine deva bekliyorsa sen yardımını esirgeme üzerimizden Allah'ım. Ey merhametlerin en merhametlisi Allah'ım. Şu an bunun nerede olması gerekiyorsa biz orada olacağız inşallah. Bir derdi sıkıntısı olan kardeşlerimiz varsa sen onlara çare ol. Allah'ım bana ve sevdiklerime taşıyamayacağı yük, çaresi bulunmayan dert verme Allah'ım. Allah'ım Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ve şu ana kadar gelmişken peygamberler senden ne istedilerse biz de onları istiyoruz. Nelerden sakındılarsa biz de onlardan sakınıyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendim Livat Sancan toplanarak huzuruna geldiğimizde ey kullarım ben sizden razıyım, hadi cennetime girin diyen günahlarından arınmış bir kul olarak huzuruna Efendimiz'e bir cennet-i alaya girmeyi nasip eyle Allah'ım. Allah'ım işlemiş ve işlememiş olduğun büyük ve küçük günahlarımızı affeyle ve yapmış olduğumuz dualarımızı Mekke-i Mükerreme'de, Ravza-i Mutahhara'da, cennet bahçelerinde, Mescid-i Aksa'da veya kabulüne şayalan dualar arasına ilhak eyle Allah'ım. Allah'ım sen bizden ne istiyorsan biz de senden onu diliyoruz. Sana hakiki bir kul, iki cihan nuru, iki cihan serveri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e gerçek manada bir ümmet olmayı senden istiyoruz Allah'ım. Allah'ım bu mübarek günde, Cuma-i Şerif'te bütün kardeşlerimizin ve bütün ümmetimin günahlarını bağışla. Yapmış olduğumuz dualarımızı kabul eyle muhterem kardeşlerim. Recep Hoşafçı abimize, Hoca Efendi'ye, Ayşe Demir Hoca Hanım'a ve dua grubuna bu güzel hediyeler için teşekkür ediyorum. Rabbim onlardan ve hepimizden razı olsun diyorum. Cumanız mübarek olsun. Her şey güzel, gönlünüze göre olsun diyorum. Sizlere emanetçinin en güzeline Rabbim emanet ediyorum efendim. Hoşçakalın. Sevgiyle, saygıyla. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Gününüz gözünüz aydın olsun. Her şey güzel, gönlünüze göre olsun diyorum. Allah'a ısmarladık. Hoşçakalın. Tekrar Cuma-i Şerifiniz mübarek olsun efendim.